Şu anda Adana bölgesinde hizmetlerini sunan Mustafa Bey ile birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek? Hep birlikte izliyoruz.
iki bin yılından beri Adana'da hizmetteyiz. Adana halkımıza güzel, başarılı bir şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah.
Burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Detaylarını öğrenebilir miyiz?
Işıksız tabela, araç giydirme, dış cephe kaplama gibi vesaire şeyler.
Peki Mustafa Bey, bu aşamalar nasıl gerçekleşiyor ve ürünlerimizin kalitesi nasıl?
Tabelada, baskıda birinci kalitede malzeme kullanmaya çalışıyoruz. Genellikle Avrupa vinilleri kullanıyoruz, ışıklı vinilleri kullanıyoruz. One Vision'larımızı, folyolarımızı hep üniform marka kullanıyoruz. Boyalarımızı kaliteli kullanıp daha iyi bir hizmet vermeye devam ediyoruz inşallah.
Peki süresi ne kadar oluyor, kullanım süresi?
Biz üç yıl kendi bünyemize garanti veriyoruz. Her yaptığımız işe diyoruz ki bu üç yıl boyunca bizim bünyemizin altında garantilidir diye.
Peki efendim, basım ve imalat aşamasında neler oluyor, neler yapıyorsunuz?
Müşterilerimiz bize talepte bulunuyor. Önce gidip ücretsiz bir keşif yapıyoruz. Ölçülerimizi alıyoruz. Bir tasarım yapıyoruz. O tasarımı müşterimize gönderiyoruz. Okey dediği takdirde önce basım merkezimize gidiyoruz. Basımımızı yapıyoruz. İmalat atölyemize geliyoruz. İmalatımızı yapıp düzenli, tertipli bir şekilde ekibimizle beraber imalatımızı gerçekleştirmiş oluyoruz.
Peki bu süreç ne kadar sürede ilerliyor, ne kadar sürede teslim edebiliyorsunuz?
Bizim şu avantajımız var. Hem baskı hem imalat kendi imalatımız olduğu için, aracılıksız direkt birebir imalat olduğu için bir gün iş günüyle bugün ver, yarın teslim al.
Mustafa Bey, izleyicilerimiz sizlerden neden hizmet alsınlar, sizleri niye tercih etsinler, sizin farkınız nedir?
Yılların vermiş olduğu uzun bir tecrübeye dayanıklı olarak yapmış olduğumuz işlerin her zaman arkasında durduğumuz için insanlar bizi daha tercih ediyor. Bahanesiz, kusursuz bir şekilde bir hata varsa o hatayı müşteriye talepte bulunmadan telafisini yaptığımız için yaptığımız işler yapacağımız işlerin teminatıdır diyoruz.
Hizmetlerimizi hangi bölgelere sunabiliyoruz?
seksen bir vilayete kargomuz var, anlaşmalı olduğumuz kargolarımız var. Adana ve Adana çevre köyleri, mahalleleri, semtlerine biz kendimiz gidiyoruz. Adana içi, Adana dışı fark etmiyor. Hizmet her zaman için var.
Peki sizden hizmet almak isteyen izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Instagram hesabımız var, Hilal Reklam sıfır bir sıfır bir diye. Oradan takip edebilirler. Her zaman için günceldir. Yapmış olduğumuz tüm işleri biz orada paylaşımda bulunuyoruz. Tam olarak her zaman diyoruz ki arayın bizi, cümle aleme reklam edelim size.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Adana'dan seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.